Evet arkadaşlar, sincap fındıkları taşımaya başlamış.
Nerede?
Görebiliyor musun Erva?
Aa!
Hani?
Oraya kaçtı baba ya.
İçine mi girdi?
Çatıdan oraya girdi bak gözüküyor. Aha!
Erva koş, traktörün garajına geç, gelsin bu tarafa.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu arada ama tam göremiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün arabaların temizlik günü. Traktörü ve taksiyi temizleyeceğiz bugün.
Baba, motoru bir yere götürecek mi?
Birazdan yıkayacağız onu.
Ne?
Duş alacak.
Ne? Arkadaşlar babam motoru yıkıyor. Bana da birazdan yıkatacak. Ben de çok güzel yıkıyorum aslında. Küçükken yıkamıştım.
Birazdan yıkayacağım bunu.
Birazdan yıkayacağım.
Evet.
Babam tabi verirse.
Taksimizi de yıkayacağız.
Hadi baba.
Yavaş mı yapıyor?
Çok hızlı yapıyorsun.
Nasıl?
Çok hızlı yapıyorsun.
Hızlı mı yavaş mı? Yavaş. Sana göre yavaş.
Hızlı.
Hadi Erva, hadi hızlı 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 hızlı. Şöyle güzel güzel bir yıka bakayım.
Aslında be.
Oluyor mu güzel?
Ne?
Güzel oluyor mu? Temizledim mi? Tekerleri, tekerleri de sürdün mü?
Sürüyorum baba. Hepsini aynı anda yapacak değilim.
Escobar.
Gel gel.
Gel seni de yıkayalım. Köpükleyelim Merve bunu.
Babam hoşlanmıyor yıkanmaktan.
Evet.
Arkadaşlar ben köpüklemiştim. Şimdi babam su tutuyor gördüğünüz gibi. Baba tekrar köpükleyeceğiz mi?
Arkadaşlar burada ise geçen videoyu izleyen arkadaşlarımız bilirler. Motorlu tırpanımız arızalanmıştı. Onu tamire getirdik. Burada tamirini yaptırıp hemen köye geçeceğiz tekrardan.
Baba yavaş.
Selamünaleyküm. Hastalanacak da bunlar böyle. İyi abi.
Orhan sen de mi deyince ben senin elindekini görmüyorum ya.
<laughs> Dedim de sen de, sen de mi gidiyorsun dedim de.
Arabada mıydı o?
Bizden bunlar.
Evet arkadaşlar şu anda e, Bayettin abinin yanındayız. Bir önceki videoda demiştim size e, motorumuz arızalanmıştı. Onu tamire götüreceğiz diye. Bayettin abinin yanındayız şu anda. Kendisi de köylümüz oluyor. Bayettin abi ne demek istiyorsun?
Elimizden gelen işi yapmaya
<laughs> Çalışacağız diye.
yapmaya çalışıyoruz.
Hadi bakalım.
Yeğenim sen orada durma ama. Gel evlat sen bu tarafa gel. Orhan. Hani kopmuş Orhan. Bu niye takmadın bunu?
He?
Kopmuş yok.
O tırnaktan çıkınca şeyi geçirdik biz buna. Uzun mu geliyor acaba diye. O büyük olan giriyor değil mi ona?
He.
Bunu böyle takıyorum. Bunu da bu tarafa takıyorum.
İki taraflı da biz tek tarafını taktık, ondan mı almadı acaba?
He. He. Yok, o kadar fark etmez.
Fark etmez mi?
Yok.
Ne bileyim ya, boğuldu almadı. Aslında burada hani biz acaba dedik şeyde mi sıkıntı oldu?
Şimdi bak.
Hani kablo kısa mı geldi geriye çekilince diye.
Baba.
Hı.
Hı, dur bir dakika ateşlemesine bakayım.
Bayettin abi kaç senedir bu mesleği yapıyorsun?
otuz.
otuz senedir. Yapamayacağım makine yok diyorsun ha?
Yok. <laughs> Yoktur.
Fındıkların dibindeki dikenleri falan şey yapalım dedik. Yarım depoymuş. Bitti. İkinci depoyu
Sanki böyle tam devirli çalışamıyor gibi.
Cansız mı?
Aynen cansız.
boğuk çalışır gibi değil mi?
Soğuk değil de sanki cansız çeviremiyor.
Aynen.
Ayarı burada oran bak.
Şimdi şimdi tamam.
Şimdi bu oldu.
Ha, burada ayarı. Ama çok da oynama.
Hı hı.
Biraz daha yükseldiysen patladı kendine.
Aynen, deviri düşük oldu mu motora zarar verir aynen.
Hı hı. Tamam.
Doğru aynen.
Telefonu o daha eskimez o. Bunu çıkarayım dışarı.
Tamamdır. Yok alırım ben.
Dur ben çıkarayım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Bayettin abi sen bu işin ehlisin.
Bu işler bizden soruldu ya.
Hani nerede arabanın?
Aa, karşıya koyarız Baytan abi. Karşıda. Tamam. Onu götürürüz biz. Sıkıntı yok. Çok teşekkür ettik abi. Eyvallah.
Öyle gösteriyorum her tarafı.
Aynen. Hızar işleriniz böyle motorlu tırpanlarınız arızalandığı zaman Bayettin abiye gelebilirsiniz.
Aynı zamanda kamyoncu da. <laughs>
<laughs> Abi eline sağlık.
Ben
Bir de yük taraf.
Bana vermiyorsun.
Ha.
Ne yapıyorsun lan? Ha? Sevindin mi?
Şu camı kapat Furkan, sinekler doluyor.
He?
Dur.
Ha, ha, ha.
He.
Bana fazla yaklaşma.
Sevindi. Bunu nasıl alacağız şimdi burada?
Aynı şekilde araba.
Anne, dikkat et. Saldırıya uğradın anne. Mutlu oldum.
Dur atlama.
Dur.
<laughs> Şşt, dur şımardı.
Dur, dur.
<laughs>
Tamam, dur, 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 dur. Tamam oğlum, tamam.
Ne oldu lan?
Tamam annem, tamam, tamam. Yok çeşli. Ha. Ha, ha, ha. Dur, özledin bizi seni.
Hadi bir iki üç bas gaza.
Ha. Tamam. Ha. Ha seni.
Hadi Esko bas gaza.
Kocam tut. Ha.
Bir.
Ha. Çok mu sevindin ya sen?
Bir, iki, üç, koş.
Ha, ha, ha.
Koş hadi.
Hadi koş.
Gel yürü.
Esmo.
<laughs>
Yapma oğlum.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizler çok şükür iyiyiz. Evet, az önce izlediğiniz gibi biliyorsunuz ki bir önce de bir önceki videoda hızarlı tırpanımız arızalanmıştı. Onu yaptıracağız demiştik. Zaten bundan önce görmüşsünüzdür. Onu yaptırdık geldik. Şimdi köydeyiz yine. Hemen bahçeye gidip otları biçeceğiz. Amcam burada. O da bize semaver yakmış. Onu da şöyle göstereyim.
Anne.
Hemen şimdi hep beraber hızlıca şu otları biçmeye gidelim. Ondan sonra gelip çay falan içeceğiz. Yemek falan yiyeceğiz işte. Hadi bakalım gidiyoruz.
Anne gel.
Arkadaşlar ben şu anda işten geliyorum. İşten çıktım. Babam beni aldı. Hemen köye geldik. Ben gelene kadar da zaten eğer kayıt ettiyse onu da tam bilmiyorum ama galiba kameranın şarjı azmış da babam traktörü yıkamış.
Hello. Gel Furkan abi. Furkan abi bak pırıl pırıl yaptı. Ben de köpükledim.
Erva, tekerin yanına gel. Teker senden <laughs> büyük.
Doğrusuna bak. Ama ben onun boyunu geçiyorum.
Teker senden büyük ama.
Evet. Şu küçük.
Sen nereye gidiyorsun şimdi? Sen bana onu bir söyle bakayım.
Ben yukarı gidiyorum.
Ne var yukarıda?
Yukarıda, yukarıda babaannemin fasulyeleri var.
Öyle mi?
Evet, ben orada bir kere seninle uçurtma uçurmuştum.
Evet. Hadi.
Escobar da şuna bak. Aslan parçası gibi bakıyor.
Evet, hadi gel koşalım, yetişelim. Bak onlar gittiler hep yukarıya.
Bismillah. Koş Escobar.
Koş koş koş.
Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Normalde hafta sonu köye gelip sizlere iki video çekip salı ve cumartesi günleri at atıyorum normalde ama e, onu yetiştiremedik bu hafta.
Haydi. Ay.
Mecbur video yetiştirmek için de bugün günlerden çarşamba dediğim gibi köye geldik hemen video çekmeye.
Çok zor.
Şimdi hep beraber gidiyoruz. Şu anda biz ben işten geliyorum. Babam işten geliyor. Annem de işten geliyor. Şimdi hep beraber gidiyoruz.
İşten geldiğim belli olur zaten. Yorgun argın.
<laughs> Herkes yorgun ama mecbur.
Ben buraya çıkınca Furkan abi önünde kaka var.
Sen iş yerinden takipçilerin varmış.
Kaka var kaka.
Ne söylemek istiyorsun onlara?
Görüyor musun da kakayı?
Kanalımıza abone olun. Ee arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Like atmayı unutmayın kanalımıza.
<laughs>
Yukarıdaki bahçemize geldik.
Ay.
Hızarımızı da yaptırdık. Annem de bahçeyi dolanıyor. Hadi bakayım çalış. Heh.
Ya.
Bu sefer çalıştı. Erva çok ses yapacak şimdi bu birazdan.
Evet. Fare gibi ses çıkartıyor fare.
Bunların diplerinden gidilmiyor mu ya? Ay buradan buradan dip dip şeylerinden diplerinden diplerinden gelsene.
Teneke varmış orada. Teneke varmış orada, teneke.
Ha.
Çekiyor musun?
Erva gel buraya gel. Gel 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 gel. Kaç or. Geç şuradan annenin yanına geç. Şuraya.
İşleri beyaz. Ervan!
Erhan dişi sallanıyor.
Bakayım. Dişin mi sallanıyor?
Dede oldu herhalde. Kafayla yeni.
Çek çek olmaz.
Niye o yana götürüyor?
Çek buradan.
Az daha götüreceğim ama.
Ha?
Çek çek.
Ya. Bunlar inekler iyi mi?
Al Erva.
Erva'ya da ver, Erva da yesin.
Erva.
Gel böğürtlen ye.
Böğürtlen ye. Al.
Senin dişin kırık, nasıl yiyorsun sen? <laughs> Yiyebiliyor musun? Ekşi mi?
Gelir ha hay ha hay hay. Kimmiş o küçük kız kimmiş?
Ne dedi?
Zayır zayır HIZAR sizi dinletirim kulağınızın dibinde.
Nasıl yapıyor motor?
Zayır zayır HIZAR sizi dinletirim kulağınızın dibinde.
Öyle mi diyor?
Evet.
Kim söyleydi öyle?
Sinan.
Hangi Sinan?
Bilmiyorum.
Müge'deki Sinan.
Kaplumbağa deden.
Evet arkadaşlar, babamla beraber, hep beraber daha doğrusu ailecek geldik. Babam hemen bahçemizi biçti. Şimdi eve doğru gidiyoruz. İlk geldiğimizde göstermiştim. Amcam semaver yapmış bize. Biraz semaver içelim, yemek yiyelim. Zaten yarın iş var dediğim gibi. Bu hafta zaten hafta içi gelmek zorunda kaldık. Şimdi hep beraber eve doğru gidiyoruz. Evet, dedem de inekleri getirmiş arkadaşlar. Ahırımıza. Şurada da dana mı yemiyor, ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? He?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aha, elimi yiyecek, elimi, elimi. Elimi yiyecek.
Ne yapıyorsun? Buraya geldiğini biliyordum.
Arkadaşlar buraya da babaannem hosul koymuş. Biz hosul diyoruz. Ee, mısır haşlaması falan diyen olur belki de. Şöyle. Bu sene mısırlar da hiç iyi değil ki. Hiç şeyleri yok baksana. Aa, kamera boğulandı.
Bunlar da pişsin de eve götürelim, bunları da yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıdan eve geldik. Annem de salata yapacağım da bunu.
Cacık.
Cacık mı yapacaksın?
Hı hı.
Cacık yapmış, yapacakmış.
Ben de burada oyun oynuyorum.
Babaannem bulgur pilavı yapmış. Yeşil fasulye mi var? Bir şey var. Yanına da cacık iyi gider.
Yeşil, yeşil polisi.
Acıktık değil mi Erva?
Evet, ben de çok acıktım.
Nasıl yiyecek şimdi onu?
<laughs> Evet, yemeğimiz hazırlansın.
Balık yiyeceğiz, balık.
Yemeğimizi yiyelim.
Bir de güzel çay.
Bir de güzel çay. Ondan sonra eve. Yarın iş.
Hmm.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yiyoruz şu anda. Bir yandan da televizyon seyrediyoruz. Sonra çayımızı içip eve gideceğiz.
Küçük alet tek. Elim yandı.
Mısırlar pişmiş.
Elim yandı.
Çaylar da orada.
Sus! Sus!
Duman üstünde sıcak.
Sus!
Bir oradan İzmir'e geçtiydi.
Eşkotam. Hadi.
Şimdi yine oraya gitti.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün e, hızarlı tırpanımız arızalıydı. Götürdük, onu yaptık, geldik. Ben işteydim. O sıra babam gelmiş köye. Traktörü falan yıkamış, temizlemiş.
Ben de yıkadım.
Sonra yukarı bahçeye gittik. Oraları biçtik. Geldik. Akşam da yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi biz de eve gideceğiz. Malum yarın iş var. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.